Birinci maçta
Hı hı.
geri düşüp öne geçtiler.
Evet.
Fenerbahçe geçen yıl geriye düştü, hiçbir maç çeviremedi. Bak, hiçbir maçı. Ee, bunun da sebeplerinden bir tanesi o enerjiydi.
Yenilik enerjisi.
Aykut Kocaman'dan söz ediyor.
Şimdi bak, golü yedin ya da golü yedin.
Çizgiye basa basa sağ çizgisi.
Yani şimdi bu, bu fark eder abi. Bu hayatta da fark eder. Bu futbol veya teknik direktörle ilgili bir şey söylemiyorum ben. Teknik direktörle ilgili bu, bu özgüven meselesi fark eder, fark eder yani. İnsanın hayatındaki bütün şeyi fark ettirir. Ee, devinimi falan değiştirir. Senin dünyaya, olaylara, hayata, yaşadıklarına, yaşamın sana getirdiklerine bakışın, yaşamın sana getirdiklerine bakışın şeye e,
Şimdi
bir sonraki kararını olumlu olumsuz yönde etkiler.
hı hı. Şimdi Philip Cocu örneği veriyoruz ama aynı şeyleri Ali Koç için de söyleriz herhalde.
Tabii.
Yani o duruşu, konuşması, hareketleriyle bütün Fenerbahçe'de o yeniliği başlatan isim.
Tabii.
Şimdi programda tabii